Burada kaldım. Hatta arabanın sesini de açayım. Tamam. Araba çıldırıyor. Şu anda benim sesim geliyor mu onu bile bilmiyorum. Hızlı sürücüler arasına girdik galiba. Anne bak ben ne yaptım. Anne bak ben ne yaptım.
Tamam yavrum.
Benim eski gibi.
Göktürk bak ben ne yaptım.
Şaka. Oh yeah. Oh yeah.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Geç atabilirim bu videoyu. 2023 saat 9.30. Siz bu videoyu sabah izleyebilirsiniz. Ben akşam atacağım.